Hepinize yeni bir Spider-Man videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Spider-Man Miles Morales'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz.
Okay, I should see if Phin hid the Nuform in the Gem Theater.
Kaydımıza başladık. Bölümümüze başladık. Miles'imizin çenesi düştü. Hadi gidelim diyoruz ve gidiyoruz. Etkinlik mevcut. Şöyle arkadaşlar, şöyle hemen hızlı bir şekilde hop gideyim. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu bizim elektrikler çok iyi değil mi ya? Baksanıza. Peki yavaşlatma efektim. Of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir daha abi hemen bir sonraki görevcimize gidelim bakalım. Gene ne bekliyor? Danikast.
Hey, my buds, my dudes, pals.
Selam dostlarım, dostaplarım, <laughs> dostlarım, ahbaplarım.
New York wasn't exciting enough during the holidays. There is now a tropical storm slash hurricane creeping its way up the coast.
Yok, heyecan değil kral burası. Sakin.
Oh yeah, just like that movie where the boat gets flipped over by a big wave, you know?
Şu ne? Orada bir şey var.
Oh, sorry, spoilers.
Bu ne kral?
Anyway, if this storm hits, a lot of people are gonna need help.
Ne işe yaradığını bilmediğim bir şey var burada.
So now's a great time to donate to your local shelter. Till next time, remember to check your credit score annually.
Hop.
You get one free report per year, so be responsible.
Şundan çıkıyor da ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bye.
Neyse, iyi bir şey herhalde, ben gidiyorum. Hop, haydi bakayım.
If I can figure out what Phin's planning to do with the Nuform and take it from her, it'll be a good day.
Senin sonunda ne yapma, ne yapmayı planını çözebilip onu alabilirsem güzel bir gün olacak. Olur olur, hemen onu bir halledelim. Hop geldim.
You're right, Ganke.
Haklıydın kanki.
Underground are everywhere.
Gizli örgüt her yerdeymiş.
You might say they're overground?
Gizli örgüt diyebilirsin. Of, onunla uğraşmaya devam et.
Keep working on that one.
Hop. Yalnız bayağı bir kapı var.
Barrier's electrified.
Bariyer elektrikli. Kanka sıkıntı yok. Bizim de elektriğimiz var.
And not friendly.
Your suit says that was three hundred kilojoules.
Pek arkadaşlar değil. Bakın üç yüz kiloluk olduğunu söylüyor.
How is that just ow?
Ne? üç yüz mü?
Benefits of bioelectricity, I guess.
Elektriğin faydaları işte.
Power can be supplied all locally.
Belgesi olarak güç sağlanamaz. Hmm. Evet, çarpmıyor.
Whoa! Barrier charges my venom.
Bariyer cismi şarj ediyor.
Maybe you should carry a portable one.
I'm not sure how I could swing with that thing strapped to my back.
Şarj mı ediyor? Cidden mi? İyiymiş bu. Şu an ben elektrik mi dolduruyorum? Dur. Hani bakayım. Aa, doluyor mu lan harbi?
Ooh, hurt.
Birinci dolduruyor da ikinci doldurmaya gücü yetmiyor. Neyse, şurada bizim muhteşem adamlardan var. Hop. Bunun üstünde mi o? Bir dakika. Neredeymiş o cici adamlar? Cici adamlar şurada var. Aa, altımda da var.
Kardeşim bak. Sana düz.
Remember what it was like before Tinkerer showed up?
Ne haber? Özledin mi beni?
Out for the count.
Disorganized. Always fighting to survive.
Kardeşim senin çenen düşmüş.
Yeah.
Hop hadi bakayım.
Now we got Spider-Man and Roxxon against us.
Kardeşim Spider-Man hakkında mı konuşuyorsunuz siz?
I don't know if we can survive.
Bak size var ya uzaktan kumandalı bomba atarım ha.
Want the whole city destroyed.
<laughs> Hop.
I like your new place.
Beni özlediniz mi?
Is there a Phantom anywhere?
Hadi bakayım. Kardeşim.
Got hands?
Ah acıdı.
Catch.
Kardeşim o silahı alayım mı? Hadi bakayım. Sen ne diyorsun kanka ya? Bakma bana oradan. Gel buraya gel gel. Hop alayım abicim seni. Hadi yallah. Çenesi düşük seni.
Got him.
Yakaladım.
Now I gotta drain that generator.
Şöyle şunu bir alayım bakayım. Hop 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 doldur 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 hop. Hadi bakayım.
All right, drained it.
Güzel. Aa buradan Max buldum.
Feeling good. Now for the others.
Hadi gidelim. Daha fazlası var kral burada. Hop. Hadi bakayım bak. Şuradakiler de var. Kardeşim ne haber? Hop. Şşş, sessiz ol.
Not your lucky day. Sorry.
Yastıkta değilsin, üzgünüm. Pekala. Hmm, şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Hop in bakayım. Hmm. Siz orada ne yapıyorsunuz siz?
I think Jordan's been stealing from us. I know for a fact you need to train with him.
O çekişle idman yapmadığını biliyorum ben aslında. Aynen biliyorsun kardeşim.
Going missing.
Şimdi size ne yapayım biliyor musun? Size var ya.
Tinkerer came around, we got rid of thieves the permanent way.
Bak. Şöyle hop.
Go back to killing.
Bum. Oğlum vuramadım. Aa. Ben Spider-Man. Örümcek adam haklayın onu. Kardeşim sen benim haklayacaksın he. Gel bakayım. Hop aldım seni. Hadi bakayım. Bunu da böyle. Gel.
Dale, rata.
Sen beni mi haklayacaksın? He. Hadi bakayım. Kardeşim oğlum siz uçuyorsunuz mu lan? Uçmayı mı öğrendiniz? Al bakayım. Bak ben sizi daha güzel uçurabilirim. Aa şurada elektrik var. Hihi. Bak şunu alayım mı şunu? Hop. Ne haber? Ne haber? Ha. Aa yemedi lan. Kardeşim hop hop. Al sana da yumruk. Haydi bakayım. Acıttı mı? İn bir daha böyle. Oğlum çok iyi lan. Spider-Man mi mübarek? Şunu da şöyle bir halledelim kimse yokken. Da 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 da. Basılı tutunca olmuyor bu arada. Arka arkaya basmam gerekiyor. Tamam.
Cool, cool, chipping away.
Güzel. Birini daha tamamladık. Hadi gidelim. Hop. Kardeşim ne haber? Maşa sen bunun en üstüne mi çıktın cidden? Manyaksın sen ya. Ama sen benim gibi çıkamazsın ki. Hop hop hop.
Like before Tinkerer showed up.
Ne haber?
Disorganized. Always.
Hop.
Şşt, çenesi mi çekti ne yapıyorsun? Öldün mü? Öldün mü? <laughs> Bunların çenesi çok düşük ya. Çok konuşuyorlar. Bakayım nerede diğeri. Hop. Hop. Tüh, kimse yokmuş, boşa gitti. Kardeşim. Ya kanka Spider-Man diyorsun, daha fazla başka bir şey yapamıyorsun. Kardeşim öyle vurulmaz, böyle vurulur, tamam mı? Ha, adam ol.
How's it look?
Adam ol. Hadi. <laughs> Aha, ağla.
Sarah.
Bunu da bir halledeyim hemen.
Someone check on it.
Biri kontrole gitsin. Gelin. Valla gelin, beklerim. Bunu da hallettim.
Be one more.
Kankam sen kontrole mi geldin? Al senin kafana silah. Hadi bakayım. Adam beni kontrole gelmiş. Sen kimsin beni kontrol edeceksin? Hop. Gel kardeşim. Gel. Gel. Utanma, gel yukarı gel. Gel lan. Bak silahını alıyorum, geri alıyor. Gel buraya diyorum. Niye gelmiyor? Ha? Al sana yumruk. Gel deyince geleceksin kral. Gelmezsen getiririz. Hadi bakayım. Hop. Güm. Selam. Ne yapıyorsunuz? Hop. Al sana drone. <laughs> O silahı versene. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Al bakayım. Oğlum. Benim şu elektrik saldırılar bence gayet güzel olmuş ya. Hop. Aradan hadi bakayım. Sen ne diyorsun kardeşim? Sana da ondan gel. Al. Pekala, kim kaldı? Kardeşim. O ne lan? Sen bana bir şey mi attın? Al, ben de sana atarım. Al sana düdük. Kardeşim. Al.
No more underground.
Oğlum.
Soon to be no more generator.
Gizli örgüt yok artık. Artık gizli örgüt yok kral. Hepsini hallettik, hadi bakayım. Ee, bitti mi, bu kadar mıydı ya? Haritada başka yer kalmadı değil mi? Yok, kalmadı. E bitti. Çok çabuk temizledik abi bu gizli örgütü. Okey. Ha, şu kalmış. Ben diyorum niye? Dur. Ver kardeşim bir. Elektrik yükleniyor. Hop, hadi bakayım.
That did it. Barrier's fresh out of power.
İşe yaradı.
And prime for smashing.
Bariyerden güç kesildi. Artık gidip o bariyeri kırıp girebiliriz o zaman. Hadi bakayım. Hop.
Kandırdım. Pekala, hop güm. O ne lan?
That was the way to the main auditorium.
Ana kafası falan gidiyordu ya.
Now it's blocked.
<laughs> Burak edilmiş oldu.
Oops.
Tüh.
Maybe there's a staircase or an elevator.
Bir tık yıktık gibi.
I could stick the gears.
O dişleri tutabilirim. Gel bakayım oraya.
Hey man, I- I'm thinking. What if you told Phin you're Spider-Man?
Örümcek adam olduğunu Phin'e söylesen ne olurdu?
Yo, Phin, not only did I lie about joining your club, but I'm also the guy trying to stop you.
Şşş, yok söylemek yok kardeşim. Bura nereye gidiyor lan?
Okay, yeah, we can work on the delivery.
E kardeşim ben buradan yukarıya nasıl çıkacağım? Benim karakter kaldı böyle. Bir dakika. Karakterim canım benim. Gizli ol. Ben gizli olma özelliğini hiç kullanmıyorum bu arada, ne gerek var?
Giant armored silo looks promising.
Hmm. Burada bir şey var. Neymiş abicim? Bakalım.
Really feeling like my gaming rig is underpowered right now.
Abi oyun sistemim düşük güçlü gibi hissediyorum.
Yeah.
Evet.
Phin's going full supervillain lair here.
Benim burada tam bir süper kötü adam sığınağı var. Baya kötü.
Are you seeing this giant armored container thing?
Bu dev zırhlı konteyner şeyini görüyor musun?
Totally not suspicious.
Ne işbirliği?
You think the Nuform's in there? I got a hunch, yeah.
Bir teorim var evet.
Container's got cables running away from it.
Hala.
No wonder.
Hmm, burada birkaç kablo var. Bakalım bu neymiş? E ne yapacağız ki bunu? Şimdi aga. Güç kaynaklarını bul ve ana taşları bağla. Ey güzel diyorsun da. Bunu nasıl yapacağız? Sıkıntı orada. Bak şimdi.
No one's here. I could look around some.
Ee, E. Hop. Nereye bağlayacağım? Birbirlerine mi bağlayacağım? Bak şimdi bunu ne yapıyordum ben? E atıyorum. Bak bunu çekiyorsun kardeşim. De.
Phin's had this set up a while.
Direkt benim bir süredir vardı.
I need to look around.
Etrafa bakmam lazım. Kanka şaka yapıyor. Buraya kadar gelmiyor ki bu. Parmağım ağrıdı bu arada orta tuşla onu çekerken. Nerede bu? Nereye kaybettim ben bunu? Ha, şunu buraya bağlayacağım, okey.
Can't make a direct connection.
Tamam.
Might be able to use that relay node to run a daisy chain.
Şimdi başka nerede var? Beynim bir error verdi ufacıktan. Sıkıntı yok, hallettik. Şuradaki ne?
O burada bir şey var.
Looks like Phin's making a new mask?
Yeni bir maske yapıyor gibi görünüyor. Yoksa zırhlı mı?
Shield? <sighs> Soon as I find a way around the underground's weapons, she comes up with something new.
Yoksa silahların yeni bulduğum an. Yenisi bir şeyler çıka geliyor. Bunları alıp patlatsak olmuyor mu? Yapamaz. Al. Tamam. Bunu çalıştırdık bu arada. Pekala. Şunu da çalıştırmamız gerekiyor. Al.
That's one. Need to power the others.
Tamam.
So why do you think I should tell Phin I'm Spider-Man?
Okey. Ee, neden Phin örümcek adam olduğumu söylemem gerektiğini düşünüyorsun?
Don't you think she might react badly?
Ya bence söylemeyek şimdilik, çok erken.
Let's make a pros and cons list. <sighs>
Pro, she's your best friend. Besides me.
Con, she's a tinkerer.
Pro, talking to her is easier than sneaking around behind her back.
Burada bir şey var. O ne?
Con, the other Spider-Man was super clear. Don't tell anyone who you are.
Bir dakika. Şuradaki de bir çalıştıralım abicim.
Maybe if she knows it's you she's fighting, she'll rethink the whole Tinkerer thing.
Tamam. Onu da çalıştırdık.
Maybe you're right.
Şimdi aga. Şurada bazı elektrik şeyleri var da. Benim beynim error verdi bunları çalıştırır. O buradan buraya kadar sağlam. Hiçbir sıkıntısı yok. Bak. Başka da bağlanmıyor zaten. Yani. Bunu bağlamışız. Sonra yukarıda var diyor bir tane.
Drywall's falling apart.
Ee, oraya nasıl gireceğiz kral?
R I P drywall.
Ha, bu şekilde. Aa, benim kostümüm.
Phin's been making new weapons to deal with me.
Kimle başa çıkmak için yeni silahlar üretiyordu.
Guess she told the rest of the underground to keep tabs.
Galiba gidiyor. Geri kalan gözüm. Bana ana kıyafet yapıyormuş la. Çıs.
All right, that's two.
Kardeşim al sana çalış işte.
Hope this is a good idea.
Tam çalıştı.
What's the worst that could happen?
Says the guy thirty blocks away.
İşleri çalıştırıyorum ama ne yapıyorum bilmiyorum ki. Tamam, bunu da hallettik gibi duruyor. Ee, nişan almak için E. Bir dakika, şu çalışıyor mu? Çalışıyor. Şuradaki var.
Cables look important. Probably worth following. Three down. One to go.
Wow. Anladım abi. O zaman kim kaldı? Burada bir şey var. Ee, şu kabloyu sanırım bir yere takacağız ama nereye?
Naga. Bir şey var da bulamıyorum.
Powering the generator so I can turn on Phin's rig.
Beynim error verdi. Şimdi şurada bir şey var gözüküyordu. Tamam, şurada makara var. Ne abi?
Those gears look webbable.
Dışarı ağla kapımı. Bir dakika.
Nice. Clear line of sight to the generator.
Anladım abi. Hop. Bu zaten dolu. Tamam. Gel bakayım kardeşim. Ağ götürüyorum ya. Böyle Spider-Man mi var ya? <laughs> Tamam. Tamam, buradan da güç verdim abi. Okey.
That sounds promising.
Yüreğime su serpildi.
Gotta check Phin's supercomputer.
Sanırım bu kadar. Bitti. Tamam, yaptık bunu da. Hadi bakalım. Vay vay, bakalım neyin peşindeymişsin Pin.
All right, what are you up to, Phin? Phin's pumping energy into the new form, making it unstable like my Venom did.
Pin form enerji veriyor.
Which exploded the bridge.
Köprüyü patlatan şeydi işte.
So, what?
Yani tiyatroyu mu patlatmak istiyor?
Does she want to blow up the theater?
Tiyatroyu niye patlasın ki? Yani tiyatro.
Not the theater.
Tiyatro değil.
Roxxon Plaza.
Roxxon Plazası.
Whoa, what?
Ne?
That's... How could she...
It's not open yet, so there'll be no casualties.
Daha açılmadı, o yüzden zayiat olamaz ama. O zaman açılınca sıkıntı olacak.
But I can't let her do this.
Yapısına izin vermem ya. E ne oldu? Bu formu alıyorum ben.
I'm taking the new form.
Bence de alalım kral yani.
Come on. Come on!
Hadi hadi.
Crap, crap, crap!
Lanet olsun.
Spread out. He's here somewhere.
Dağılın bu arada bir yerde. Ya siz gene mi geldiniz ya?
I need to get the new form. After I deal with her glow stick army.
Sol çabuk ordusunu hallettikten sonra. Hmm.
Just to put it out there, what if Phin's right, and this is the best way to beat Roxxon?
Oraya koyun siz. Kardeşim.
I shut down Fisk's tower, and I shut you down here.
Fazla ses çıkarıyorsun. Okey. Gel oraya. Ya kardeşim. Siz niye bu kadar çoksunuz? Hop. Oğlum vuramıyorum lan. Ana manyaklara bak. Kardeşim size bak. Bir dakika. Bayağı kalabalıklar bu arada. Bir dakika, bir sanırım yardım alsam fena olmayacak. Drone'um yok ki. Bir dakika. Kardeşim bir sakin mi olsak? Ben yokum ki burada yani hani. Cızza. Cızza. Hadi bakayım.
Oğlum bayağı kalabalık bunlar ya. Bir dakika hop, kaç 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 kaç. Çok kalabalıklar ve sıkıntılılar yani. Göster kendini. Ya. Hadi bakayım. Baksana manyak tarıyor. Anda robotum var bir tane. Spider-Man'in muhteşem robotu. Kardeşim al kafana. Hadi bakayım. Bak la kaçıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum bak kaç, kaçmasana oğlum. Lan kaçmasana. Ne oldu? Ha? Nereye kadar kaçabileceğini sandın benden? Ya bak oğlum şu. Ana öldüm la, öldüm. Kaç. Manyaklar nasıl vuruyor öyle? Al kafana. Aha. Göster kendini yo. Göstermeyeceğim, ağla. Al kafana. Hop. Gel kardeşim, gel buraya gel. Gel ya. Oğlum bunlar da feci vuruyor ama ya. Bunlarla azıcık yakalanmıyor baksana. Al kardeşim kafana roket. Bayağı bunlar beni zorladı ha bu arada. Şaka yapmıyorum. Ya bir dur ya, tarayıp durma. Al kafana kutu. Sen ne diyorsun? Bir git. Ah oh, ol, iyi oldu. Öldün. Sen ne yapıyorsun? Hala burada mısın? Lan kafama vurma öyle. Acıdı ama. Acıdı ama. Acıdı. Acıdı. Onu yaraladım. Beni mi yaraladın kanka? Gel. Ya kardeşim manyak mısın? Bak sana bir yumruk vururum. Aklın hayalin şaşar ha. Ya gene mi geliyorsunuz ya? Örümcek adam bile buna hazır değil. Ne? Kalkan. O ne lan? Abicim sen zehir yumruğu. Aa, aa.
Venom tears it apart!
Good! Keep doing that!
Kardeşim ben her şeye hazırım. Siz hayırdır? Gel bakayım.
Hop. İn kardeşim buradan. Sizin tren burada iniyor beyler. Alayım o silahı. Cız. Hadi bakayım. Seni de alayım kanka. Bunu da kafaya. Hop. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Ha sen gel kaldırayım seni, yardım edeyim.
Peace out.
Hadi öldün.
Okay.
<laughs>
Now for the Nuform.
Tamam.
Okay.
Okey tamamdır, artık bunu alabiliriz.
See? No.
Kolay. Hayır ya. Ya pin geldi.
Can't let you take that.
Onu almana izin veremem. İzin istemedim ki. Bir şey diyeceğim. Şu an burada bir ses açsam acaba arkada müzik var mıdır ki? Varmış bu arada. Okey.
Hey! Hey!
Hey, onu ver.
Hey!
Lan versene.
Seriously?
Gerçekten mi? Evet gerçekten. Hayır. Onu almam gerekiyor.
I just want to talk!
Sadece konuşmak istiyorum. Sadece konuşmak mı istiyorsun?
Finn! Tinkerer!
Tamirci dur.
Stop!
So you can steal my Nuform? Not a chance in hell!
Tamirci dur. Pin dur demeliyim.
Hey, Ganke!
Hey kanki.
Ran into Phin.
Pinle karşılaştım.
What's happening?
She grabbed the Nuform.
Aa ne kadar güzel bir haber değil mi?
I'm chasing her across Manhattan.
Oh, uh, okay. How are you gonna stop her?
Step one, catch her. Step two, uh, I'll get back to you.
Kardeşim ben sana döneceğim. Bir şunu yakalayabilirsem hayırlısıyla.
Oh, move, move, move.
Back off!
Geri çekiliyor.
This is between me and Roxxon!
Bu benle Roxxon arasında. Yok bana ne. Vallahi kardeşim e, Roxxon'da bizim annecik de var. Hop yakaladım. Hadi bakayım. Selam.
How about we use our words?
Konuşsak nasıl olur?
How about you stop being so clingy?
T ne? Yapışkan olmaya bıraksan nasıl olur? Yapışkan mı? Ya nasıl daha yorulmadı ya?
Was she not tired yet?
Ya bir dur. Neyse sabahtan hiç iyi git.
And it's not going well.
Ya kanka bir dursana ya.
Where are you?
I don't know.
Neredesin? Vallahi bilmiyorum.
I'm dodging explosions.
Işler yapıyoruz.
I need a new strategy.
Mesaj lazım bana.
Gonna do what you said.
Tell her the truth?
Yeah, soon as I catch her.
Onu yakalar yakalamaz.
Tinkerer, I gotta tell you something.
Tamir sana bir şey söylemem lazım.
Slow down.
Yavaşla. Ya bir dur ya.
You think I'm stupid?
Aptal mısın sen beni?
You want to hear this.
Yo.
I promise.
Step off, Spider-Man!
Geri bas örümcek adam. Hayır. Sana basacağım. Geri niye basayım oğlum sana basmak varken, manyak mıyım ben? Hayır ya. Gel bakayım buraya. Hop. Ya bir dur ya.
Oh, crap. Not good, not good.
Lanet olsun. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak her şeyi düşürdü.
Hope the ship's okay.
Umarım gemi iyidir. Umarım.
Hop. Ya kardeşim yeter mi? Dur, her tar şehrin hepsini yedin yıktın. Peter olacaktı şimdi bize var ya, Peter hiç. Bas bas bas. Oğlum bu ne lan?
Whoa! Why did she invent Death Wheel?
Abi sen ne yap? Hop. Yani konuşacaktık ama ben konuşmaya gelmiştim. Sen hiç dinlemiyorsun ki beni. Ya polis manyak mısın? Ama bu acıtacak.
Give me one good reason not to end you.
İşi bitirmem için bana iyi bir sebep ver. Ben Miles desene oğlum.
My mom would be very upset.
Annem çok üzülürdü. What?
Miles?
<laughs> Harbi yaptılar.
Can we just...
Şey yapsak olmaz mı? Çatıdaki olduğunuz yerde kalın. E gitti. Ağım da bitti.
That could have gone better.
Daha, daha iyi gidebilirdi.
Ah, I think she cracked a rib.
Kaburgamda birini kırdı sanırım.
Or three.
Ya da üç tane. Bence üç değil beştir o. Selama çıkma.
Hey, how'd it go with Phin?
Hey pile nasıl gitti? Sana ne?
Not great. You still at my place?
Hala evimde misin?
I'm actually at home. My parents get back next week, so I thought I'd clean.
Aslında evdeyim. Ailem gece kalktım, o yüzden temizlik yaparım diye düşündüm.
But I could come back.
Temizlik mi?
Nah, it's okay.
Adam ev temizliyor ya. Yok sorun değil.
I'll call you later. Now what?
Aha şimdi ne var ya? Ne var?
Hey, Uncle Aaron.
Merhaba Iron amca.
I need, um, I need some advice.
Şeye ihtiyacım var.
About what exactly?
Tavsiye ihtiyacım var. Tam olarak ne hakkında?
Just everything.
Her şey hakkında.
Are you free?
I can wrap up what I'm doing.
Boş musun? Yaptığım şeyi bırakabilirim.
Call you in a few.
Birazdan ararım seni.
Thanks, man.
Sağ olasın, adamsın.
Talk to you soon.
Sonra konuşarak.
I have no idea where Phin is, or the new form.
Uniform yok. Aga şimdi bizim Phin'in bunu öğrenmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum.
Guess I should kill some time till Uncle Aaron's free.
Bizim bu arada gene bir yeteneğimiz açıldı. Ee, bir tane hakkımız var. Ne basabiliriz abi burada? Artık daha uzun süre görünmez kalmanı sağlar. Bu kamuflaj olayı aslında hani benim için o kadar şey değil. Ee, mükemmel bir saldırı değil. Ben açıkçası şunu daha çok seviyorum. Hani böyle vuruyor ya abi. Of, bu daha iyiymiş bu arada. Bunu da açtım. Ee, artık hareket listesinde görünür. Bu ne? Bu da iyiymiş. He, güzel. Bunların hepsini açacağız abi. Burada bu arada bizim aşağıda da özel yeteneklerimiz var. Artıda basarak etrafını döndürmeye devam edebilirsin. Hadi canım. İyiymiş. Güzelmiş. Of of, bir şey diyeyim, bunlar bayağı iyi ya. Bayağı iyi, bayağı. Ben bunların hepsini açmak istiyorum. Ama çok yetenek istiyor. Halledeceğiz. Neyse, bu bölümlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki Spider-Man bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.